Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere gazları anlatmaya çalışacağım. Ee, küçük bir yan başlık yapmışım. İdeal gaz diye konuya başlıyorum. Moleküller arası çekim kuvveti ve molekülün kendi hacminin ihmal edildiği varsayılan hayali gazlardır. Gazların davranışlarını kinetik teori inceler diyoruz. Peki bu teoriye göre durum nedir? Onu inceleyelim. bir. Gazlar bulundukları kabın içerisine homojen dağılırlar. iki. Kap içinde doğrusal hareket ederler. Yani Brown hareketi yaparlar. üç. Aynı sıcaklıktaki tüm gazların ortalama kinetik enerjileri aynıdır. dört. Gazlar birbirleriyle enerji alışverişi olan esnek çarpışma yaparlar. Bu nedenle arkadaşlar anlık hızları, anlık kinetik enerjileri sürekli değişir. Ancak ortalama hız, ortalama kinetik enerji değişmez diyeceğiz. Tüm gazların genleşme katsayıları aynıdır diyoruz arkadaşlar. Bu nedenle genleşme katsayısı gazlar için ayırt edici özellik değildir. Gazları tanımlayan dört niceliğimiz var arkadaşlar. Bunlar basınç, hacim, mol sayısı ve sıcaklıktır. Şimdi gelin önce bir basıncı inceleyelim. Gaz moleküllerinin bulundukları ortamın yüzeyine çarpmaları sonucu oluşturdukları kuvvettir diyoruz. Çarpma şiddeti de diyebiliriz. Peki biz basınç olarak neyi göreceğiz? Birincisi açık hava basıncı. Arkadaşlar açık hava basıncı havanın yapmış olduğu basınçtır ve barometre ile ölçülür diyoruz. Bunu ilk olarak sıfır santigrat derecede ve deniz seviyesinde Torricelli ölçmüştür diyeceğiz. Arkadaşlar Torricelli'nin yapmış olduğu deney civa dolu bir kaba bir cam boru batırıyor. Tabi havası alınmış, şurası boş dediğimiz bir cam boru ve civanın boru içerisinde yükseldiğini gözlemlemiş. Bu yüksekliği ölçtüğünde H seviyesini, H yüksekliğini yetmiş altı santimetre olarak ölçüyor. O halde Torricelli diyor ki hava kendi basıncı kadar civayı yetmiş altı santimetre yukarıya çıkartmıştır. Yani açık hava basıncı yetmiş altı santimetre yükseklikteki civanın şu tabana uygulamış olduğu basınçtır diyor. O halde P hava eşittir diyoruz. yetmiş altı santimetre civa yedi yüz altmış milimetre civa ve yedi yüz altmış torr diyoruz. İşte buna da arkadaşlar bir atmosfer basınç diyoruz. sıfır derecede ve deniz seviyesinde. Peki bu H yüksekliği nelere bağlıdır? Arkadaşlar bu H yüksekliği dış basınç dediğimiz deniz seviyesinden yüksekliğe, yani rakıma, iki sıcaklığa, üç sıvının cinsine bağlıdır. Sıvılarda basınç neydi? Yükseklik çarpı yoğunluk. Yani siz burada yoğunluğu az olan bir sıvı kullanırsanız H yüksekliği daha fazla olur. Yani burada civa yerine Torricelli su kullanmış olsaydı daha yüksek bir boruya ihtiyacı olacaktı diyoruz. Ve arkadaşlar H yüksekliğimiz borunun çapına bağlı değildir dedik. B diyoruz. Kapalı kaptaki gaz basıncı. Arkadaşlar gazlar bulundukları kabın içerisinde homojen dağılıyorlardı. O halde kabın her noktasına aynı basıncı uygularlar. Gazlar bulundukları kabın her noktasına aynı basıncı uygularlar diyoruz. Peki kapalı kaptaki gazın basıncını neyle ölçüyoruz? Manometre ile ölçüyoruz arkadaşlar. Ve manometre karşımıza iki şekilde gelecek. Birincisi kapalı uçlu manometre. Bakın basıncı ölçülecek bir gaz bir cam balon içerisinde. Buna bir U borusu bağlanmış. Şurası boş ve gaz kendi basıncı kadar ne yaptı? Sıvımızı yükseltti. İşte gazın basıncı H santimetre civa diyeceğiz. Yani H yüksekliğindeki civanın şu noktaya uygulanmış olduğu basınçtır diyeceğiz. Peki bir sonraki ne arkadaşlar? Açık uçlu manometre. Üç farklı durum karşımıza gelebilir. Bir, tabi artık şurası açık uç olacak ve dışarıdan uygulanan bir P sıfır basıncımız olacak. Birinci durum, her iki kolda civa seviyesi eşit olabilir. Peki şimdi sol kola kim basınç uyguluyor? Gazımız. Sağ kola kim basınç uyguluyor? P sıfır. İkisi birbirine eşit mi? Eşit. O halde ne diyoruz? P gaz eşit P sıfır diyoruz. İkinci duruma bakalım. Sol kola kim basınç uyguluyordu? Gaz. Sağ kola P sıfır. Kim büyük? Gaz büyük. Bakın gaz sıvının sağ tarafta yükselmesine neden olmuş. Demek ki gazın yapmış olduğu basınç P sıfırdan daha büyük. Ne kadar büyük? H kadar büyük. O halde diyoruz ki P gaz eşit P sıfır artı H.
Tekrar ediyorum. Kim büyük? Gaz büyük. Kimden? P sıfırdan. Ne kadar? H kadar büyüktür diyoruz. Peki şuraya geldik. Bakın dikkat edin, bu kez sol kolda civa yükselmiş. Demek ki dışarıdan gelen basınç, yani P sıfır basıncımız gazın basıncını yenmiş. Sol kolda yükselmiş. Kim büyük? P sıfır. Kimden? Gazdan. Ne kadar? H kadar dedik. O halde P sıfır eşittir P gaz artı H diyoruz. Bakın ikinci manometrede gaz basıncı P sıfırdan büyük. Üçüncü manometrede P sıfır gaz basıncından daha büyüktür diyoruz. Bakın şu tip sorular da karşımıza gelebilir arkadaşlar. <clears throat> Burada bir tüpümüz var. Bu tüpün üstünde H yüksekliğinde civamız ya da sıvımız var ve onun altına hapsedilmiş bir gazımız var. Dikkat edin. Dışarıdan P sıfırın yaptığı bir basınç var. Dış basınç. Sıvımız da aşağı doğru basınç uyguluyor. Bu iki basıncı dengeleyen bir gaz basıncı var. O halde P gaz bu ikisinin toplamına eşittir. Yani P gaz eşittir P sıfır artı H diyeceğiz arkadaşlar. Peki ikinci durumda gaz aşağı doğru basınç uyguladı. Sıvımız da aşağı doğru basınç uyguladı. Ancak dış basıncımız yani P sıfırımız bu ikisini dengeledi. Sıvımız aşağı dökülmedi. O halde P sıfır eşittir diyeceğiz P gaz artı H. Üçüncü şekilde ise artık sıvımızın gazla herhangi bir alakası yok. Çünkü cama basınç uyguluyor. O halde P gaz eşittir P sıfır diyoruz. Arkadaşlar bu tip sorularda şuradaki A değeri A santimetre olarak göstermişim. Gaz hacmi olarak alınabilir. Sonuçta biz iki farklı durumu birbirine oranlayacağız. İleride göreceğiz bu tip soruları. Yani şu A değerini hacim olarak alabiliyorsunuz. Evet, gazları dört nicelikle tanımlayacağız demiştik. Birincisi arkadaşlar basınç idi. Şimdi ikincisi hacmi konuşacağız. Arkadaşlar ideal gazda molekülün kendi hacmi ihmal edildiği için kabın hacmi gazın hacmi olacak. Diyelim ki bir kapta X, Y, Z gazları var ve bunların miktarı hiç önemli değil. Mol sayıları hiç önemli değil. X'in hacmi, Y'nin hacmi, Z'nin hacmi birbirine eşittir ve bunlara V kap diyeceğiz. Yani kabın hacmi neyse gazların hacmi odur. Burada iki tane birimden bahsedeceğim. bir mililitre eşit bir santimetre küp diyeceğim.
Ve bir litre eşit bin mililitre diyeceğim. Sorularda karşımıza gelebilir arkadaşlar. Peki mol sayısı diyoruz. Arkadaşlar kap içindeki gazların tanecik sayısıdır. Mol saymada kullanılan bir çokluğa verilen isimdir. Bunu daha önce gördük. Kimyada altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik bir mol tanecik idi. Şimdi gelin biz kısaca bir mol tekrarı yapmaya çalışalım. Elimizde bir mol C iki H altı molekül var arkadaşlar. bir mol molekül olduğu için biz buna altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane C iki H altı molekülüdür diyebiliriz. Peki tek bir tane C iki H altımız olsaydı içerisinde iki tane C atomu olmaz mıydı? Olurdu. Peki benim elimde altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane molekül olduğu için iki çarpı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane C atomu vardı burada. Biz buna iki mol C atomu içerir demiştik. Aynı şekilde altı çarpı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane H atomu vardır. Buna altı mol H atomu içerir demiştik. Toplam sekiz çarpı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane atom vardır. Buna sekiz mol atom içerir demiştik. Bize soru C'yi on iki, H'ı bir olarak verecek arkadaşlar. E, iki çarpı on iki yirmi dört gram. altı çarpı bir altı gram. Demek ki bizim bileşiğimizin bir molü otuz gramdır. Bunun yirmi dört gramı karbonun, altı gramı hidrojenindir. Ve normal şartlar altında yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar diyoruz. Neydi normal şartımız? Basıncımız bir atmosfer, sıcaklığımız da sıfır santigrat derece idi. Şimdi arkadaşlar sorumuz şu. bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane C iki H altı molekülü kaç moldür demiş. Aslında bu küçük bir mol tekrarı sizin için. <clears throat> bir mol C iki H altı neydi? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane moleküldü. O zaman bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül kaç moldür diyeceğiz. Dikkat edin, iki katının onda biri. O halde birin iki katı iki, onda biri sıfır virgül iki mol diyeceğiz. Soru şu: on iki gram C iki H altı kaç moldür demiş arkadaşlar. E bir mol C iki H altı az önce hesaplamayı öğrendik. otuz gram idi. on iki gramı kaç moldür dedik? sıfır virgül dört mol. Veya daha çok alışık olduğumuz N eşit M bölü M A. otuz iki kütlesi, otuz bir molün ağırlığı, yani molekül ağırlığı. Yine sıfır virgül dört molü buluruz.
Sorumuz şu. Toplam iki virgül iki mol atom içeren C üç H sekiz kaç gramdır demiş. Arkadaşlar soruyu ikiye bölmemiz lazım. Önce iki virgül iki mol atom içeren C üç H sekizin kaç mol olduğunu bulalım. Peki bir mol C üç H sekizde neydi? üç mol C atomu, sekiz mol H atomu, üç, sekiz daha toplam on bir mol atom varsa iki virgül iki mol atom içereni kaç moldür dedik. iki katının onda biri sıfır virgül iki mol. Şimdi soru neye döndü? sıfır virgül iki mol C üç H sekiz kaç gramdır? E bir mol C üç H sekiz üç çarpı on iki otuz altı. sekiz çarpı bir sekiz. Ne yaptı? kırk dört gram ise sıfır virgül iki molü kaç gramdır dedik. sekiz virgül sekiz gramı hesaplamış olduk. Arkadaşlar gazları tanımlayan özelliklerden mol sayısı ne zaman değişir? Gaz sorularında buna nasıl karar vereceğiz? Eğer kaba gaz eklenirse, eğer kaptan gaz alınırsa ya da mol sayısını değiştirici reaksiyon olursa, tekrar ediyorum, kaba gaz eklenirse, kaptan gaz alınırsa ya da mol sayısını değiştirici reaksiyon olursa ne oluyormuş? Evet, mol sayısı değişiyormuş. Peki bir sonraki kavramımız arkadaşlar sıcaklık. <clears throat> Sıcaklık fiziksel bir büyüklüktür. Isının akış yönünü belirler. Lütfen ısı ile sıcaklığı birbirine karıştırmayalım. Bunlar farklı şeyler arkadaşlar. Isı birimi kalori veya joule, sıcaklık birimi ise santigrat derece, Reaumur, Fahrenheit, Kelvin olabilir. Peki biz gazlarda neyi kullanıyoruz? <clears throat> Biz gazlarda arkadaşlar Kelvin sıcaklığını kullanıyoruz. Yani mutlak sıcaklığı kullanıyoruz. Kelvin sıcaklığını bulmak için T artı iki yüz yetmiş üç dedim. Yani santigrat derece cinsinden sıcaklığı iki yüz yetmiş üç ile topluyoruz. Ve sıfır Kelvin eşit eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece. Bunlara da mutlak sıfır noktası diyoruz. Arkadaşlar kimyada kinetik enerji ile ilgili soru geldiğinde bakacağımız ilk şey ne olmalı? Sıcaklık olmalı. Ve kinetik enerji ile sıcaklık doğru orantılıdır diyeceğiz. Ama mutlak sıcaklık. Şimdi gazlarda soru tiplerine geçeceğim.
Yani gazlara farklı bir yaklaşımla bakacağız arkadaşlar. Hani soru tipleri üzerinden konuyu incelemeye çalışacağım. Birinci soru tipimiz. Bir kapta X, Y, Z gazları varsa bunların hacmi birbirine eşitti ve kabın hacmine eşitti arkadaşlar. İki. Aynı kaptaki gazların sıcaklıkları aynıdır ve o da kap içindeki sıcaklığa eşittir diyeceğiz. Şimdi soru şu. Bakın notumuz bu. Bununla ilgili sorumuz da bu. Demiş ki kaptaki gazlar için atom kütlelerini bize vermiş. Molekül sayılarını, hacimlerini ve ortalama kinetik enerjilerini karşılaştırın demiş. Elimizde on dört gram H iki var, on dört gram N iki var ve yirmi sekiz gram C O var. Şimdi soruyu şöyle kaybetmeyelim. Sorumuz şurada dursun arkadaşlar. Çözümünü, soruyu şurada tutarak çözümünü görmeye çalışalım. Bakın bizden molekül sayısını istemişti. Kaç gramdı arkadaşlar? on dört gram H iki vardı. E bir mol H iki iki gramsa on dört gramına ne dedik? yedi mol. on dört gram N iki vardı. bir mol N iki yirmi sekiz gramsa on dört gramı sıfır virgül beş mol. E yirmi sekiz gram C O vardı arkadaşlar. E zaten bir mol C O yirmi sekiz gramdır. Demek ki benim elimde bir mol, sıfır virgül beş mol ve yedi mol var. O halde H ikinin mol sayısı C O'dan, C O'nun mol sayısı da N ikiden fazladır diyeceğiz. Yani ne oldu? Birinci yargımız doğru oldu. Geldik hacimlere. E zaten biz demiştik ki aynı kaptaki gazların hacimleri aynıdır. Ama burada ne yapmış? Hacimleri aynı vermemiş. İkinci yargımız yanlış oldu. Üçüncüsü ortalama kinetik enerjileri sormuş arkadaşlar. E biz demiştik ki aynı kaptaki gazların sıcaklığı aynıdır. E kinetik enerji soruluyor madem neye bakacağız? Sıcaklığa bakacağız. Aynı kaptaki gazların sıcaklıkları aynı olduğundan kinetik enerjileri aynıdır dedik. Üçüncü yargımız doğru oldu. Cevabımız bir ve üç oldu arkadaşlar. Evet, şimdi bu birinci soru tipiydi. İkinci soru tipimiz arkadaşlar difüzyon, yani yayılma hızı ile ilgili sorular.
Gaz moleküllerinin birbiri içinde yayılmasına difüzyon, boşluğa karşı yayılmasına efüzyon denir diyoruz. Arkadaşlar yayılma hızı difüzyon iki şeye bağlı. Mutlak sıcaklık ile doğru, molekül ağırlığı ile ters orantılıdır. Şuna hız dersek T ile doğru, M A ile ters orantılı, M A dediğimiz molekül ağırlığı arkadaşlar ama karekök içinde. Kök içinde T ile doğru orantı, molekül ağırlığı ile ters orantılı diyeceğiz. Yani şöyle diyebilirsiniz. Molekül ağırlığı büyük olanın hızı küçüktür. Yani şişman olan yavaş koşar. Sıcaklığı fazla olanın hızı fazladır. Yani enerjisi fazla, o zaman daha hızlı koşacak diye düşünebilirsiniz. Peki biz bunu iki gaz örneği için yazarsak. V bir bölü V iki eşittir. Kök dedik arkadaşlar. Ve bakın T ile doğru orantı vardı. O zaman T bir bölü T iki dedim. Ama moleküllerle ters orantı vardı. M iki bölü M bir dedim. Dikkat edin. Yayılma hızı bir, T bir ile doğru, M bir ile ters orantı. Yayılma hızı iki, T iki ile doğru, M iki ile ters orantı. İşte buna Graham difüzyon kanunu diyoruz. Ve aman ha aman yayılma hızı madde miktarına bağlı değildir diyoruz. Evet gençler, şimdi yayılma hızı ile ilgili birkaç tane soru çözelim. Konuyu iyice kavramaya çalışalım. Önemli bir konu. Ee, geçtiğimiz yıl zaten bir sınav sorusu gelmişti bundan. Bakalım sorumuz ne demiş? Üç tane yargı vermiş. Hangileri doğrudur diyor. Yargı bir. yirmi santigrat derecedeki H iki yüz santigrat derecedeki H ikiden yavaştır. Şimdi bir hatırlayalım bakalım gençler. Yayılma hızı nelere bağlıydı? bir. Sıcaklık. iki. Molekül ağırlığı. E peki şimdi bu soruda zaten bizim molekül ağırlığımız aynı değil mi? X H iki. Peki hızı kim belirleyecek? Hızı sıcaklık belirleyecek. Bakın birinin hızı sıcaklığı yirmi derece, birininki yüz derece. Tabii ki yirmideki daha yavaş olacak. O halde birinci yargımız doğru. Yargı iki. Bakın bu kez sıcaklıklar aynı tutulmuş. Molekül ağırlığı hızı belirleyecek. Biri H iki, biri C H dört. E bunun M A'sı daha küçük.
Çünkü burada hem dört tane H hem bir tane C var. Burada sadece iki tane H var. Doğal olarak bunun mol kütlesi ne olur arkadaşlar? Daha küçük olur. Peki az önce söyledik. Zayıf olan hızlı koşuyordu. Şişman olan yavaş koşuyordu. O zaman H iki daha hızlıdır diyeceğiz C H dörtten. Ne zaman ama? Sıcaklıklar sabitken. Devam. Üçüncü yargı demiş ki yirmi santigrat derecedeki O ikinin aynı sıcaklıkta miktarı arttırılırsa yayılma hızı artar. Arkadaşlar şöyle düşünün. Koşma hızı aynı olan koşucu sayısını arttırıyorsunuz. Koşucu sayısını arttırmak sizin A noktasından B noktasına varış sürenizi değiştirmez. Çünkü bunların koşma hızları aynıydı. Yani yayılma hızı madde miktarına bağlı değildi. O halde bizim üçüncü yargımız yanlış, bir ve ikinci yargımız doğru olur diyeceğiz. Yine bir yayılma hızı sorusu arkadaşlar. yirmi yedi santigrat derecedeki helyum gazının yayılma hızı T santigrat derecedeki C H dört gazının yayılma hızına eşittir demiş. Ve T kaçtır diyor bize. Helyum dört, C on iki, H bir olarak verilmiş. Arkadaşlar hemen önce bir formülde yerine koymaya çalışalım. V helyum bölü V C H dört eşit. Kök içinde T ile ne vardı? Doğru orantı. O halde V helyum buradaysa T helyum burada. Bu doğru orantı. E, M A ile ters orantı vardı. Bakın hız M A ile ters orantı. M helyumu aşağıya yazdım. C H dörde geldim. T ile doğru orantı, M A ile ters orantı olacak şekilde formülünü de yerlerine koyduk. Arkadaşlar gazlarda Kelvin kullanılıyordu. E bize helyum gazın sıcaklığı ne olarak vermiş? Santigrat derece olarak vermiş. O halde gelin bunu Kelvin'e çevirelim. yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üç dedik. üç yüz Kelvin. Yayılmazları eşit ise her birinin yayılma hızına da x diyelim demişim. X bölü x eşittir. T helyum neydi? üç yüz. M C H dört C neydi? on iki. dört çarpı bir de buradan gelir. on altı. T C H dört bilmiyoruz. M helyum dört olarak zaten bize verilmiş. Arkadaşlar buradan işlemleri yaptığımız zaman zaten x'lerimiz gidecek ve biz buradan T C H dördü ne bulacağız? bin iki yüz Kelvin bulacağız. E soru santigrat dereceyi istiyordu, yani küçük t'yi. bin iki yüz eşittir. T artı iki yüz yetmiş üç diyeceğiz ve dokuz yüz yirmi yedi santigrat derece olarak bulmuş olacağız. Bir alttaki sorumuz arkadaşlar. Yine yayılma hızı sorusu.
A ucundan hidrojen gazı, B ucundan oksijen gazı gönderilmiş. Ve sıcaklıklar eşit iki yüz kırk santimetreymiş borumuzun uzunluğu. Diyor ki gazları aynı anda bırakırsak A ucundan kaç santimetre uzaklıkta ilk karşılaşma olur? O zaman gelin bunların hızları arasındaki ilişkiyi kuralım. V H iki bölü V O iki. T ile ne vardı? Doğru orantı. T H iki, T O iki. M A ile ters orantı vardı. M H iki, M O iki. E, T'ler aynıydı. T'leri çizdik. Arkadaşlar O ikinin mol kütlesine otuz iki. Yerine koyduk. H ikinin iki. Ve buradan ne çıktı? dört bölü bir diye çıktı. Bu şu demektir. H iki dört birim yol giderken O iki bir birim yol gidecekmiş. Bunların ikisi aynı anda beş birim yol alırlar. iki yüz kırkı beşe bölersek arkadaşlar, her bir birim ne çıkar? kırk sekiz çıkar. O halde H iki dört çarpı kırk sekiz giderken O iki bir çarpı kırk sekiz gidecek. Ve ilk karşılaşma A ucundan yüz doksan iki santimetre uzaklıkta karşılaşırlar diyeceğiz.